Vallahi baba bu iş öyle bir iş ki giren bırakamıyor, bırakan bin pişman oluyor. Ama ben elimi ayağımı çektim komple bu işlerden.
Eskilerin söylediği bir tabir var. Etiketçi adamdan zarar gelmez diye.
İşim benim bu. Ben bundan zevk alıyorum. Beni çoğu şey heyecanlandırmaz. Açıyorum müziğimi, geçiyorum sağ şeridime, 80'le, 90'la, yavaş yavaş. Kimseyle işim yok, gücüm yok. Ufak ufak ilerliyorum.
Arzularım hep yarım kaldı.
Herkese hayırlı akşamlar. İsmim Mustafa Yılmaz. Doğma büyüme Esenlerliyim. Yaşım 48. Etiket camiasına çok eski zamanda başladık. Bayağı oldu. Tabii bizim zamanımızda daha güzeldi. 80'leri 90'ları görmek bize nasip oldu. Şimdiki yeni jenerasyon biraz daha işin zor kısmında. Yani maddiyat anlamında çok zor kısmında. Ama biz 90'larda bu etiket işine başladığımızda tabii ki malzeme yoktu ve çok da para değildi aslında. Hani maddiyat olarak paraydı ama yoktu. Şu an gerçekten bu işi yapan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, artı benim kendi çocuklarım şu an bu işi hevesle yapmaya çalışıyorlar ama tabii etiket çok farklı bir konu. Yani ne kadar doldurursan, ne kadar alırsan al bitmiyor. Bitmez yani.
Etiketçiliği çok ufak yaşlarda babamın sayesinde öğrendim. İşte akşam yemeklerinde olsun, günlük hayatımda olsun. Ben çocukken babam hep etiketçilik anılarını, etiketçilik hikayelerini anlatarak bir çocukluk geçirdim ben. Şu an işte herkes soruyor işte neden Tofaş yapıyorsun, yaşın 21, işte bu tarz arabalarla niye ilgileniyorsun diye soruyorlar. Tabii bunu kimse anlayamaz. Ben bu tarz bir babadan geldim. Bu tarz bir semtten geldim. Semtimizde güzel arabalar vardı ben küçükken. Onlardan göre göre babamın hikayelerini dinleye dinleye 18 yaşında ilk arabamı aldım. O da Tofaş'tı. Bu ikinci arabam. Bu da Tofaş yine.
Etiket öyle bir iştir ki arabasını seven insan, arabasına değer veren insan etiketçi oluyor. Yani bizler bir sudan geçtiğimiz zaman yolda bile arabamız çamurlandığı zaman kenara çekip bir kova çıkartıp, su çıkartıp arabamızı temizleyip yolumuza devam eden insanlarız. Etiketçilik bu benim gözümde. Yani bu şekildeki bir insandan doğaya da, insanlara da, hayvanlara da zarar gelmez diye düşünüyorum. İşimiz gereğiyle, çoluk çocuk onlara karışmamız münasebetiyle bir ara verdik. 15-20 yıl sonra tekrardan işte Alper'in, oğlumun bu şekilde bir Şahin serüveni başlayınca beni alıp ta 20 sene, 30 sene öncelere götürdü. Bu çok farklı bir şey oldu yani. Onunla bu heyecanı yaşayıp tekrardan onunla bu mutluluğu tatmak çok farklı oluyor. Yani herkese Cenab-ı Allah nasip etsin. Şimdi oğlum 22 yaşında ve onunla bu heyecanı yaşıyorum ben de.
Tabii şu an 48 yaşındayım. 13-14'lü yaşlarımda, yani bundan 30-35 sene öncesinde dayanıyor bu etiket işi. Babamın işte Topkapı'da, Fındıkzade'de dükkanı varken oradaki yaşça bizden çok büyük abilerin arabaları, böyle etiket arabaları heves etmiştim 11-12 yaşlarımda. Orada narkoza aldım ben bir kere. Sonra işte 13-14 yaşlarımdayken kendi arabamızı almak nasip oldu. Mevlam nasip etti. İlk arabam Skoda'ydı. 120L. Plakasını hiç unutmuyorum. 34 ALT 74 plakalı bir arabam vardı. Civciv sarısı Skoda. Motoru arkada olanlardan. 14 yaşındaydım ilk arabamı aldığımda. 15 yaşına kadar bir sene o arabaya bindim. 34 GE 127 plakalı bir arabam vardı. Sıfır almıştım bu arabayı. Bordo Şahin. Hiç unutmuyorum 94 senesinde. Bu arabayı aldığımda kapıya getirdik arabayı. Ertesi günü, yani öğleden sonra arabayı getirdik kapıya. Ertesi günü ben arabayı götürdüm. 2.15 lastikleri, CMS 40'larını, o zamanlar tabii şimdiki gibi değil. Yani koni dediğimiz arabayı basma şeyleri daha çoktu. Ve ben ikinci günü arabanın elezyon yaylarından tut lastiklerine kadar arabayı komple giydirip basınca eve geldim. Hiç unutmuyorum o anımı. Pazar günüydü. Babam rahmetli kapıda arabayı gördü. Bu şekilde araba basık komple yerde. Oğlum ne koydun dedi bu arabaya, sen bu kadar bu araba yerde gidiyor. Arkada malzeme mi var deyince tabii bilmiyor yani. Yok baba dedim, ben koni yaptım. Koninin ne demek olduğunu da bilmiyor. Yani ben de tedavi oluyorum çünkü yani seviyorum ya. Yani araba işini seviyorum. Yani araba bana rahatlık getiriyor. Yani böyle arabayla uğraşırken, onu yıkarken, temizlerken, aksesuar alırken, ne bileyim bugün bir aksesuar almak için belki saatlerce uğraştık, uğraşıyoruz. Bu ayrı bir haz veriyor. Yani bir telefon almak gibi. İnsanın telefonu yoktur, bir telefon alır, bir mutlu olur. Ne bileyim bir beğenirsin mont alırsın. Günlerdir, haftalardır, belki aylardır o montu almak için uğraşırsın. Bir haz alırsın, bir mutluluk alırsın gibi. Arabaya bir arama, bir etiket, bir aksesuar yapmak da bize böyle bir heyecan veriyor, böyle bir mutluluk veriyor. Bundan sonra etiketçiler Aynen TV'de buluşmak üzere. Devam.